Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere 12 adımda bilgisayarınızı programsız bir şekilde nasıl hızlandırabilirsiniz bunu anlatacağım. Bu adımları anlatırken adımları ve adımların aşamalarını sağ üstte size vereceğim bilgi ekranından görebilir ve daha kolay bir şekilde anlayabilirsiniz. Bu tarz videoların devamını istiyorsanız kanala abone olmayı, beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın. Aynı zamanda açıklama kısmında bu tarz daha fazla videolar bulabilirsiniz. Şimdi isterseniz adımlarımıza geçelim. Birinci adımımız güncelleme adımı. Bu adım içerisinde birden fazla başlığımız var. İlk başlığımız Windows güncellemeleri. Windows güncellemelerimizi kontrol etmek için sol alttaki başlat butonuna tıklıyoruz. Sonrasında ayarlara geliyoruz. Ayarlardan güncelleştirmeler ve güvenliğe geliyoruz. Buradan güncelleştirmeleri denetleye tıklıyoruz. Burada güncelleştirmelerimiz denetleniyor. Buradaki güncelleştirmelerin hepsine isteğe bağlı olanları da size yapmanızı öneririm. Bu sayede bilgisayarınız yeni uygulamalara daha elverişli, daha uyumlu hale gelir. Bu arkada taramasını yapacak, güncellemeleri de indirecek aynı şekilde. Burada siz bilgisayarınızı format attıktan sonra ilk defa bir denetleme yapıyorsanız çeşitli driverların güncellemesi de olabilir. Bunları da yapmanızı tavsiye ederim. Bir sonraki aşamamıza geçelim. Bir sonraki aşamamızda Microsoft Store'daki güncellemeler. Bunun için görev çubuğundaki Microsoft Store butonuna tıklıyoruz. Sonrasında buradan kütüphaneye geliyoruz. Sağ üstteki güncellemeleri al butonuna tıklıyoruz. Bu güncellemelerin olup olmadığını kontrol ederek bize bunu solda gösterecek. Eğer yoksa burada bir tik işareti çıkacak. Varsa da hepsini burada çıkacak olan hepsini güncelleye tıklayarak Microsoft Store uygulamalarını da güncelleyebilirsiniz. Bir sonraki güncelleme adımımız ekran kartı güncellemeleri. Nvidia kullanıcıları için buradaki çubuğa tıkladığınız zaman Nvidia ayarları kısmına gelip üzerine sağ tıklayıp GeForce Experience'e giriyorsunuz. Sonrasında GeForce Experience açıldıktan sonra sürücüler kısmına giriyorsunuz. Burada güncelleştirmeleri kontrol ete tıklıyorsunuz. GeForce Experience de aynı şekilde sizin güncellemelerinizin olup olmadığını kontrol edecek ve size bilgilendirme yapacak. Görmüş olduğunuz gibi en son GeForce Game Ready sürücüsü kurulu yazıyor. Eğer güncelleme olsaydı sizden hızlı veya özel kurulum seçenekleri sunacaktı. Siz hızlı kurulumu seçip driver kurabilirsiniz. Bir sonraki adımımız aygıt yöneticisinden aygıtlarımızın güncellemesini kontrol etmek olacak. Bunun için arama yerine aygıt yazıyoruz. Çıkan aygıt yöneticisini aç diyoruz. Sonrasında burada bizim bilgisayarımızda bulunan tüm donanımlar görünüyor. Bu donanımların herhangi birisinin sağ aşağısında uyarı butonu varsa bu driver'ımızın güncel olmadığı anlamına gelir. Bunu güncellemek için herhangi bir driver'ın üzerine gelip sağ tıklıyoruz.
Sonrasında mesela işlemciye gelelim. Sonrasında sürücüyü güncelleştire tıklıyoruz. Sonrasında otomatik ara diyoruz. Ve güncelleme varsa bunu yapıyoruz ve driver'ımız güncellenmiş oluyor. Güncelleme aşamasını sona erdirdik. Şimdi ikinci aşamamıza geçiyoruz. İkinci aşama özellikle laptop kullanıcıları için çok önemli. Isınma ve diskimize bağlı olarak yavaşlama sorunu. Bu sorunun üstesinden gelebilmek için termal pad alarak bilgisayarımızın altına bu soğutucu standı yerleştirerek bu sorunun üstesinden gelebiliriz. Ve aynı şekilde hard disk yerine bir SSD'ye geçerek de bilgisayarımızın yavaşlamasının üstesinden gelebiliriz. Üçüncü aşamamız Windows'un görünüm ayarları ile ilgili. Bunun için bu bilgisayarın üzerine geliyoruz. Özellikler diyoruz. Sonrasında gelişmiş sistem ayarlarına tıklıyoruz. Buradan gelişmiş kısmından performansta ayarlara tıklıyoruz. Buradan en iyi performans için ayarlara tıklıyoruz. Ama daha çok gözümüze hitap edebilir bir hale gelmesi için ekran yazı tipi kenarlarını düzelt butonuna tıklıyoruz. Siz bunları teker teker okuyup sizin için önemli olanları da işaretleyebilirsiniz dediğim gibi. Sonrasında buradan uygulaya tıklıyoruz. Tamam'a tıklıyoruz. Ve bu aşamamızı bitiriyoruz. Dördüncü aşamamız masaüstümüzde bulunan simgelerin sayısını azaltmaya yönelik bir aşama olacak. Masaüstümüzde ne kadar çok simge olursa her masaüstüne geçişimizde bilgisayarımız bu simgeleri yüklemeye çalışacağı için bir yavaşlama söz konusu olabilir. Bunun için burada görmüş olduğunuz gibi bir masaüstü klasörü açıp bilgisayarınızdaki tüm bu simgeleri bunun içerisine taşıyarak kısa yollarımızın tamamını bir klasörden yönetebiliriz. Bu sayede bir hızlanma yaşayabiliriz. Bunu yapıp yapmamak size bağlı ama dediğim gibi. Beşinci aşamamıza geçmiş bulunuyoruz. Bu aşamada gereksiz hizmetleri, bilgisayarımızı yavaşlatan ve bizim çok işimize yaramayan hizmetleri kapatacağız. Bunu yapmak için görev çubuğuna geliyoruz. Sağ tıklıyoruz. Görev yöneticisi diyoruz. Buradan hizmetlere tıklıyoruz. Hizmetleri aça tıklıyoruz. Sonrasında bu gelen pencerede W'ye basıyoruz. Windows Search'ü buluyoruz. Sonrasında bunu özellikler diyoruz, üzerine sağ tıklayıp sonrasında çalışıyor görünüyor gördüğünüz üzere, bunu durdur diyoruz. Başlangıç türü bilgisayarımızı açtığımızda nasıl çalışacağını söylüyor bize. Devre dışı bırakıyoruz. Windows Search bizim yaptığımız hareketleri anlayarak, bunları analiz ederek arka planda çalışan bir hizmet ve bizim çok da işimize yarayan bir hizmet değil açıkçası. O yüzden bunu kapatıp bilgisayarımızda bir hızlanma görmeye çalışıyoruz biz şu anda. Uygula diyoruz, tamam diyoruz. Sonrasında kapatacağımız son hizmetimiz de SYS Main. Bunun için S'ye tıklıyoruz. SYS Main'i arıyoruz burada. Üzerine aynı şekilde sağ tıklıyoruz. Özellikler diyoruz. Durduruyoruz az önceki gibi. Sonrasında yine buradan devre dışı yapıyoruz. Uygula diyoruz, tamam diyoruz. SYS Main'de bizim bilgisayarı açtıktan sonra çok kez tıkladığımız uygulamaları bir kez daha açacağımızı saptayarak bunları arka planda çalışarak sistemimizi yoran bir hizmet. Bu yüzden bunu kapatıyoruz. Ve bu hizmeti kapatmakla birlikte 5. aşamamızın da sonuna geldik. 6. aşamamız bilgisayarımızın başlangıç ayarları ile ilgili olacak. Bunun için yine görev yöneticisine giriyoruz az önceki yöntemle. Başlangıça geliyoruz. Sonrasında burada bilgisayarımızla birlikte açılmasını istemediğimiz bazı uygulamaları kapatabiliyoruz. Mesela ben Movavi Suite'in başlangıçta açılmasını istemiyorum. Bu yüzden bunun üzerine geliyorum, sağ tıklıyorum ve devre dışı bırakıyorum. Burada dediğim gibi istediğiniz herhangi bir uygulamayı da başlangıçta açılmamasını sağlayabilirsiniz. 6. aşamamızda sona erdirdik. 7. aşamamız Windows'ta yapacağımız ayarlarla ilgili olacak. Windows'ta yapacağımız ilk ayar gizlilikle ilgili. Bunun için arama yerine gizlilik yazalım. Gizlilik ayarları çıkacak karşımıza. Buna tıklayalım. Buradan genele gelelim. Ve burada yine aynı şekilde hizmetlerde yaptığımız mantıkla bizim kullanımımızı takip ederek arka planda bilgisayarımızı yavaşlatan bir sistem bulunuyor. Bunu açık konumdan kapalı konuma getiriyoruz. Sonrasında kapatıyoruz. Bildirim ve eylem ayarlarına geliyoruz. Ve burada bildirimler size açık olacak. Bunların tamamını bunu tıklayarak kapatıyoruz. Bildirimleri kapatarak bilgisayarımızda hızlanma görmeye çalışıyoruz. Sonrasında sistem ve odaklanma yardım ayarlarına geliyoruz. Burada odaklanma size büyük ihtimalle açık olacaktır. Bu odaklanma yardımını da kapatıyoruz. Sonrasında Xbox Game Bar'a geliyoruz. Oyundan Xbox Game Bar. Game Bar'a gelip bunu da kapatıyoruz aynı şekilde. Sonrasında oyun kısmında oyun moduna geliyoruz. Bu kapalıysa kesinlikle bunu açık konuma getiriyoruz. Sonrasında gereksiz dosyalar kısmına geliyoruz. Bunun için arama yerine gereksiz dosyaları sil kısmına geliyoruz. Ve bu kısımdan öncelikle akıllı depolamayı açık hale getiriyoruz. Akıllı depolama sizin kullanmadığınız, bilgisayarınız için gerekli olmayan dosyaları saptayarak belirli aralıklarla bunu siliyor. Ama bunu şu anlık ilk yapışta manuel olarak da yapabiliriz. Bunun için burada görmüş olduğunuz geçici dosyalara tıklıyoruz. Sonrasında burada bir tarama işlemi gerçekleşiyor. Ben bunu şu an videoda olduğum için yapamayacağım. Size göstermek için şu anda açtım burayı. Buradaki tarama sonrasında burada silmek istediğiniz gereksiz dosyaları tıklayıp bunları kaldıra tıklayarak geçici dosyalardan kurtulabilirsiniz. Burada mesela ben hepsini siliyorum ve buradan dosyaları kaldıra tıkladığım zaman buradaki tüm gereksiz dosyalardan kurtulmuş olacağım. Evet, bir sonraki adımımız izinler ve geçmiş. Bu güncelleme adımını yapmak için yine arama yerine izinler ve geçmiş yazdığımız zaman izinler ve geçmiş ayarları çıkıyor. Buradaki açılan kısmın en aşağıya doğru iniyoruz. Burada arama geçmişini kontrol etme kısmını kapalı hale getiriyoruz ve cihaz arama geçmişini temizliyoruz. Tekrar yine Windows güncellemeleriyle işimiz bitmedi. Windows ayarları işimiz bitmedi. Arama yerine saydamlık yazıyoruz. Bu en önemli ayarlarımızdan birisi.
Saydamlık ayarlarına geliyoruz ve saydamlık efektlerini kesinlikle kapatıyoruz. Bu bilgisayarımızın kullanım içerisindeki performansını en çok etkileyen ayarlardan birisi. Bunu kesinlikle kapalı konuma getiriyoruz. 7. Windows ayarları kısmımız da burada sona eriyor. Bir sonraki ayarımız güç ve uyku ayarı. Bunun için eğer bir masaüstü laptop kullanıyorsanız buradaki pil işaretinin üzerine sağ tıklayarak güç seçenekleri veyahut masaüstü kullanıyorsanız buraya güç planı yazarak da buna ulaşabilirsiniz. Şimdi görmüş olduğunuz üzere bende nihai performans diye bir ayar var. Bu ayar kullanabileceğiniz en üst seviyelere çıkarak size en iyi performansı veren ayar. Ama bu az sonra göstereceğim işlemi yapmadığınız takdirde size görünür olmayacaktır. Nihai performansı açmak için ne yapmamız gerekiyor? Bunun için ayrı bir videomuz da var. Bunu açıklama kısmında görebilirsiniz. Bunun için arama yerine CMD yazıyoruz. Bunu yönetici olarak çalıştırıyoruz. Size videonun altına verdiğim kodu kopyalıyorsunuz. Sonra buraya gelip yalnızca sağ tıklayıp Enter diyorsunuz ve nihai performans görmüş olduğunuz üzere aktif hale geliyor. Bu aktif hale geldikten sonra yapmamız gereken bir şeyler daha var. Tekrardan buraya gelip nihai performansı seçiyoruz. Plan ayarlarını değiştir diyoruz. Burada ekranı kapatma sürelerini hiçbir zamana çekiyoruz. Değişiklikleri kaydediyoruz. Sonrasında gelişmiş güç ayarlarını değiştire tıklıyoruz. Buraya gelmemizin ardından Intel HD Graphics kısmındaki ayarlara geldiğimiz zaman burada güç planı kısmına geliyoruz. Bunları maksimum performansa çekiyoruz. İşlemci güç yönetimini en önemli kısmına gelmiş bulunuyoruz şu anda. En düşük işlemci durumunu benim size tavsiyem %95'e getirmeniz. En yüksek eğer bilgisayarınızın soğutma sistemine güveniyorsanız %100'e getirerek Turbo Boost özelliğini aktif edebilirsiniz. Ama bilgisayarınız laptopsa ve soğutmasına güvenmiyorsanız ve Turbo Boost'u aktif etmek istemiyorsanız %99'a getiriyorsunuz. Uygula diyorsunuz, tamam diyorsunuz. 8. aşamamız da burada sona eriyor.
9.
9.
aşama.
aşamamızda kayıt defteriyle ilgili olan bazı ayarları değiştirmekle ilgili olacak. Bunun için arama yerine geliyoruz. Buraya regedit yazıyoruz. Karşımıza gelen kayıt defteri düzenleyicisini yönetici olarak çalıştırıyoruz. Evet diyoruz karşımıza çıkan pencereye. Sonrasında ilk başta göstermiş olduğum Current User'a tıklıyoruz. Sonrasında kontrol panele tıklıyoruz. Sonrasında mouse'a tıklıyoruz. Gelen pencerede mouse hover time yazan yeri açıyoruz. Buradaki değeri 10 yapıyoruz. Tamam diyoruz. Sonrasında desktop'a tıklıyoruz. Desktop'a geldiğimiz zaman burada da menu show delay olan bir yazı karşımıza çıkması gerekiyor. Evet, burada. Bunun da üzerine geliyoruz. Bunun da değerini aynı şekilde 10 yapıyoruz. Sonrasında bunları kapatıyoruz, kafamızı karıştırmaması için. Sonrasında Local Machine'i açıyoruz.
Local Machine'i açtıktan sonra Software'a tıklıyoruz. Sonrasında Microsoft'a tıklıyoruz. Microsoft'u açtıktan sonra Windows NT'ye tıklıyoruz. Direkt W'ye de tıklayabilirsiniz hızlı bulmak için. Görmüş olduğunuz gibi Windows NT'ye tıklıyoruz. Ondan sonra Current Version'a tıklıyoruz. Sonrasında Multimedia'ya tıklıyoruz. Burayı biraz daha kolay görmek için genişletebilirsiniz. Sonrasında System Profile'e geliyoruz. System Profile'e giriş yapıyoruz. En aşağıdaki yazıya tıklıyorsunuz. Sonrasında buradaki değeri sıfıra çekiyorsunuz. Sonrasında aşağısındaki Tasks'e tıklıyorsunuz. Task'e tıkladıktan sonra Games'e tıklıyoruz. Sonrasında burada görmüş olduğunuz GPU Priority değerini 8'e getiriyoruz. GPU Priority'yi 8'e getirdikten sonra buradaki işlemlerimizin sonuna geliyoruz. Sonrasında 10. adımımıza geliyoruz. Bu adımda ekran kartı ayarlarımızı yapacağız. Ekran kartımız AMD veya Nvidia olabilir. Ben Nvidia'yı göstereceğim dediğim gibi. Ekran kartı görüntü ayarlarını değiştirmek için buradan denetim masasına geliyoruz bu sefer. Bunun için de dediğim gibi ayrı bir video çekmiştik. Ayrıntılı bir şekilde bu videoyu izlemek için açıklama kısmındaki linki kontrol edebilirsiniz. İlk başta görüntü ayarlarını ön ayarla yap kısmından benim tercihlerimi kullan ve şunlara önem ver deyip buradaki çubuğu performansa çekiyoruz. Bunu uygula diyoruz. Sonrasında 3D ayarların yönetilmesine girdiğimizde mobil bir işlemci kullanıyorsanız buradaki gibi ekran kartı seçmeniz istenecektir. Buradan yüksek performanslı Nvidia işlemcisini seçiyoruz, uygula diyoruz. Sonrasında buradaki adımları da düzgün ve dikkatli bir şekilde dinlemenizi rica ediyorum. Görüntü keskinleştirme kapalı, arka plan uygulaması maksimum kare hızı kapalı, bağlantılı optimizasyon açık, performans için optimize etme kapalı, doku süzme kalitesi yüksek performansta, eş yönsüz örnek optimizasyonu açık, negatif load tercihine izin veriyoruz, trilinear optimizasyon açık, dikey senkronizasyon kapalı, düşük gecikme oranı modu kapalı, eş yönsüz süzme kapalı, gölgelendirici ön bellek boyutu yazıcı varsayılanı, güç yönetimi modu maksimum performans, kenar yumuşatma FXAA kapalı, kenar yumuşatma mod kapalı, maksimum kare hızı kapalı, OpenGL GDI uyumluluğu kapalı. Burada mobil işlemcisi olan arkadaşlar yine Nvidia'yı tercih edecek. Harici ekran kartını tercih edecek daha doğrusu. Ortam kapatma kapalı. Vulkan OpenGL mevcut yönetim. Otomatik. Önceden oluşturulmuş sanal gerçeklik kare sayısı 1. Üçlü ara belleme de kapalı. Sonrasında PhysX yapılandırmasına giriyoruz. Buradan yine yüksek performans Nvidia işlemcimizi görüntü birimini seçiyoruz. Ve bu sayede ekran kartı ayarları adımımızı başarılı bir şekilde tamamlıyoruz ve kapatıyoruz.
Her şey güzel.
11. adımımıza geçiyoruz. Bu adımda diskimizi temizleyeceğiz. Windows'un yüklü olduğu ve oyunlarımızın yüklü olduğu diskler farklı olabilir veya bunlar tek bir diskte de toplanmış olabilir. Bu bizim için önemli değil. İstediğimiz diskin üzerine geliyoruz ve özelliklere tıklıyoruz.
Önümüze açılan pencereden özelliklere tıklıyoruz. Önümüze açılan pencerede diski temizliğe tıklıyoruz. Burada silmek istediğimiz dosyaları seçiyoruz ve siliyoruz. Bu adımı gerçekleştirdikten sonra tekrardan özellikler diyoruz. Araçlara geliyoruz. Buradan ilk başta hata denetimini gerçekleştiriyoruz. Sürücüde bir hata olup olmadığını görmek amacıyla bu adımları gerçekleştirerek biz sürücümüzün hızını arttırmaya amaçlıyoruz. Sonrasında en iyi duruma getir ve birleştire tıklıyoruz. En iyi duruma getire tıklıyoruz. Buradan dediğim gibi iki diskimiz içinde ilk baş en iyi duruma getire tıklıyoruz. Bu işlem hiç siz yapmadıysanız veya otomatik olarak arka planda yapılmaya ayarlamadıysanız olması uzun sürecektir. Bunun için sabırlı bir şekilde beklemeniz gerekiyor. Bu işlem sonucunda diskinizin hızında gözle görülür bir fark göreceksiniz. Bu adımımızı tamamladık. 12. ve son adımımız gerçekleştirdiğimiz bu işlemlerin sonucunda ve bundan önceki bilgisayar kullanımımızda biriken çöp dosyaları, artık dosyaları tamamen silmek olacak. Bunun için başlatın üzerine gelip sağ tıklıyoruz. Çalıştır diyoruz. Buraya temp yazıyoruz. Sonrasında bir dosyanın üzerine tıklıyoruz. CTRL A ve sonrasında bu dosyanın tamamını siliyoruz. Burada yönetici izni sağlamalısınız dediği zaman devam diyorsunuz. Ama dosya kullanılıyor dediğinde kesinlikle atla diyorsunuz. Atla demezseniz bilgisayarınızda çeşitli sorunlara yol açabilirsiniz. Sonrasında tekrardan çalıştırı açıyoruz. Bu sefer %temp yüzde yazıyoruz. Yine aynı işlemleri uyguluyoruz. Herhangi birisinin üzerine tıklayıp CTRL A diyorsunuz. Sonra siliyorsunuz bunları. Bu aşamada birçok dosya karşımıza çıkacak. Yönetici izni sağlamalısınız dediğinde devam diyorsunuz. Zaten diğerini sormadı. Kullanılıyor olsaydı aynı şu anda olduğu gibi kesinlikle atla diyoruz. En son olarak da çalıştır yazıp buraya prefetch yazıyoruz. Tamam diyoruz. Burada bizden izin istiyor. Devam diyoruz. Yine aynı işlemi uyguluyoruz ve siliyoruz. Sonrasında gelip geri dönüşüm kutumuzdaki tüm kullanmadığımız dosyaları siliyoruz. Yine burada sizden yönetici izni isteyecek. Yine aynı şekilde devam diyoruz. Ve görmüş olduğunuz gibi ben bu işlemi her hafta düzenli olarak yapmama rağmen 14.004 tane öğe bulundu. Bu öğeleri de sildiğiniz takdirde ve bilgisayarı yeniden başlattığınız takdirde bilgisayarınızda gözle görülür bir performans farkı hissedeceğinize eminim. Böyle videoların devamı için kanalıma abone olmayı, videoya like atmayı ve yorum atmayı unutmayın. Açıklama kısmındaki bu video ile alakalı veya bu video gibi size yardımcı olabilecek videoların linklerine de göz atmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.